Dileğinizi tutun. İstediklerinizi sorun. Çok güzel, çok güzel bir kısmetiniz var. Güzel haberleriniz var. Önünüz açılmış. Çok güzel bir yerden bir haber gelecek. Ama bu haber ya gelmiş almışsınız ya da gelecek. Ay doğmuş hanenize. Çok güzel kısmetleriniz var. Dileğiniz neyse olacak. Birisi güç verecek size. Bir gücünüz var. İki kişiyle bir konuşmanız var. Arkası önü tertemiz. Büyük aydınlıklarınız var. Gözlüklü birisiyle de bir konuşmanız var. Gözlük takmış, karşınızda oturuyor. Ondan bir konuşmanız var. Bakalım. Bakalım. Güzel güzel istekleriniz var.